LATİF URAL.
Evet Latif amca, kaç yaşındasın?
94.
Bu köyde mi yaşıyorsun?
Bu köylüyüm. Dünya değişiminden anladım. Bizim kalktığımız zamandan, çocuk zamanımızdan dünyada bit var idi. Bit millette. Cenab-ı Rabbil Alemin ümmeti Muhammed'in üzerinden o biti kaldırdı, faaliyete borgattı. İkinci bir de karanlıktaydık. Işıklık yok. Gaz lambaları yanır, odunlarından idare edirik.
Elektrik yoktu o zamanlar.
Cenab-ı Rabbil Alemin o dargınlığı da milletin üstünden kaldırdı, dünyayı ışıklattı. Dağları ceryeni verdi ümmeti Muhammed'in üzerine. Dağı taşı aydınlattı. Üçüncü bir de uzağı yaklaştırdı. O ne bilir misin? El olar.
Neyler amca?
El olar. Uzağı yakınlaştırdı. Hemen çıkardı İstanbul'undan konuşursa.
Telefonu diyorsun.
Ondan evvel yok idi. Ümmeti Muhammed'in yok idi. Devletimiz fakir, milletimiz fakir. Ondan sonra da bir acılık var idi, tatlılığı meydana getirdi Cenab-ı Allah. O da milletin yemek gıdasında soğan acıydı. Soğan var ya, çok acıydı. Soğanı orada sen bıçağla doğradın mı bizim gözlerimiz burada kor olurdu. Şimdi soğanı da tatlı etti. Millet etmecinden yiyor şeker gibi. Daha bundan iyi veli nimet olur mu? Ben kalktım reçber çocukluğumda babamın anamın yanında. Onlardan sonra işte evlendik, ev sahibi olduk. Torun sahibi olduk, işte malından mulundan öyle uğraştım.
Ha, ondan sonra <clears throat> PTT'de çalıştım biraz. Oradan sonra karayollarında biraz çalıştım. Ondan sonra şeker fabrikasında biraz çalıştım. Nasıl yaşım 45 dediyse emekli etti. 45 milyondan emekli oldum. Vallahi aylığım 45 milyon. Gittim almaya 45 milyon verdiler. Geldim. Ondan biraz idare ettik, 75 etti, bilmem ne etti. Şimdi de haberim yok, torunuma vermişim. Torunum <laughs> alır getirir, ben de onların yanındayım. Evvelallah oğlum, gelinim. Ey bir gelinim var. Ebayı ecdedi nurda yatsın. Yani bana anne gibi bakır. Sanki de annem.
Gelininiz değil mi?
Ha, sanki de annem. Allah'a şükürler olsun. Hamdolsun bu günüme kadar Allah yaşımı aldıktan sonra bir an bu ayaklarımı aldı. Göz ışığımı almadı. İrademi almadı. Kur'an'ımı elimden almadı. Allah'ın verdiğine çok şükür. 3 aylara girdim. 5 tane hatim yendirmişim ve duhada bekliyorlar. 5 hatimim her büyüklerime Ramazan'da bayram günü armağanlarını göndereceğim. Okula gitmedim.
Okul yok muydu o zamanlar?
Benim zamanımda okul yeni yapılmıştı. Öyle yeni yapıldı. Benim yaşım tutmadı. Gittim birkaç gün okulu temizledim, payladım ki ben de gideyim hani. Efendi yaşım tutmadı, almadılar beni.
O zamanlar.
Okul okuyamadım, yok.
Çalıştınız mı?
Askerde böyle bir büyük harflerinden şeylendim. Okudum.
Askerde öğren.
Ha, okudum az çok kendime göre. Çocukluğumuzda çok şeyler yaptık ama babamınla, anneminle Allah'a şükürler olsun şeylerinde de, hizmetlerinde de elimden geldiği kadar yaptım, bildim, büyüdüm. Ondan vadesi etti, Cenab-ı Allah aldı. Biz kaldık, iki üç kardeş ayrıldık. Her şey kendine ev sahibi oldu.
Kardeşleriniz hayatta mı, yaşıyor mu kardeşleriniz de? Görüşüyor musunuz?
Kardeşlerimden mi?
Hı hı.
Yok işte. İkisi de öldü, bir ben kaldım.
Siz kaldınız mı?
He.
Bir ben hayatta.
Güz mü geldi rengin soluk, ne tez yaprak döktün ömrüm. Hep ağlarsın boynu bükük, boynu bükük. Gözyaşın derya mı ömrüm, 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 ömrüm. Ne tadın ne de tuzun var, ne yaşamakta gözün var. Bülbül gibi güle fidan etmekten ne çıkar ömrüm, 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 ömrüm.
Askerliğimi 2 sene.
Nasıl yaptınız? Nasıl geçti?
Askerliğimi çok iyi geçirdim. Posta yedim. Hakim postası. Okuyup yazarımı da o adam bana hakim yazır öğretirdi. Peşine dolanırdım. Çantamızda kolluk bağlı. Elə askerliğimi yaptım ama çok iyi askerlik yaptım. Asker arkadaşım Zeki Müren var idi. Çok zengin, çok merhametli bir çocuğuydu. Aylığı, paraları zaten elə gelirdi. Sen ikinci bölükte, o üçüncü bölükte belə samim arkadaşlarımıza derdi ki bölükten kimin mektubu gelmiş, kimin parası yok, kim pazar şeyine çıkamır. Ama bu parayı ona ver, Zeki Müren verirdi. Ama Allah'ın seversen Zeki Müren verdiydi. Elə de para dağıtırdı. Askerliğimde 58'de terhis oldum.
Kaç yaşındaydın?
20 yaşında. Geldim işte burada o yan bu yan rehberliğinden uğraştım. Bir iki devlet işlerinde çalıştım. Başarı tutturamadım işte.
Geldim elə köydə kaldım, büyüdüm. Benim zamanımda at koşurdum. At.
Evet.
Atından rehberlik yaptım. Babamdan ayrıldım. İki kardeş atından rehberlik yaptım. Bu köyde biraz ileriye geldik. İki kardeş bir motor aldık. O motorundan rehberlik ettik, ayrıldık. Motor birimize kaldı, teşkilat birimize kaldı. O motor aldı, ben de teşkilat aldım. Yaşım geçti, oğluma devrettim. Oğlum da işte benden göre rehberlik edir. Devlette çalışıyor. 54'te nişanlandım. 58'de de düğünümü ettim. 4 sene nişanlı kaldık. Biz ana baba emriyle, bizim zamanımızda ana baba emri var idi. Kim aldıysa ailen o. Kızını kime verirdiyse ana baba verirdi. Şimdi o zaman değil. Şimdi zamanı bana sor. Hür. Okulda, dairede birbirleriyle bulaşır, şey edirler. Rahatça evlenirler. Bizim zamanımızda ana baba. Ha, Allah rahmet etsin. Çok iyiydi. Çok iyi, Allah kanı kanı rahmet etsin. Çok iyi seçimler yaptık. Eliminden de böyle omuzuma başını koydu. İşte özlersen de benim bakanım bana
Var.
var. Ben hakkını inkar etsem okuduğumu, kıldığımı, tuttuğumu Allah elimden alır. Ayaklarım başka. Akşam ben yatağa girdikten sonra o şey şişelerini, sıcak suyu doldurur, gelinim getirir, verir ayaklarımın altına buraya koyar uyurum.
Kolay.
Yoksa uyuyamıyorum.
Ağrıyor mu çok?
Ya, 94 daha. Bitti.
Maşallah. Yo yo yo, bitmedi ya.
Bitti de Allah kudret veriyor. Ne bileyim, bu yılda teravihimi kılırım. Orucumu tuturum. Hamdolsun. Hiçbir şikayetim yok. Abdestimden, namazımdan.
Hiçbir şikayetim yok Allah'ın verdiğine şükür. Hele ne gelinime ne oğluma ihtiyacım yok. Çok şükür. Orucumu da tuturam, teravımı da kılıram. Hani şimdi bir torunum var. Kız bulamıyoruz. Niye? Çocuğum berber. Sabahtan şimdi dükkanı açır. Saat 12'de kapatır, köye gelir. Berber kiminle buluşup biriyle anlaşıp da bir kız bulamıyor ki gide kalak. 26 yaşına gider ya, o çocuğun yaşı geçir. Evlenme çağı geçir. Çocukluğumuzda işte mal otarıydık. Çocukluk devrimizde her çeşit bak bir devri vardır. O devir geçti mi her şey şey olur. Sana bunu anlatayım da. Cebrail aleyhisselam bin bir kelam danışmaya Cenab-ı Rabbil Alemine gitti. Bin bir kelamı danıştıktan sonra döndü. Aklına geldi ki Cebrail aleyhisselamın, ben Rabbime soraydım ki bir kullarını nasıl dünyaya getirdi? Aklından geçirdi. İkinci bir seferinde gitti, bin bir kelamı danıştı, döndüğü zaman Cenab-ı Rabbil Alemin ya Cebrail dedi, senin aklında bir şey var, ne için dedi bana bildirmedin. Dedi ya Resulallah, senden icap edirem, özür dilerim. Dünyaya yarattığın kullar dünyaya nasıl geldi? Onu bana bildir. Dedi ki ya Cebrail, Adem Aleyhisselam cennetten atıldı, gıdayla uğraşır. Yani ekinciliğinden uğraşır. Git ondan bir avuç dari borcal buğda. Bir ayak çığnamayan bir duvarın dibine toprağı böyle sep toprağı üstüne ver.
Bir süre sonra gider dolanırsa. Üçüncü bir seferinde gitti, danıştıktan sonra dedi ya Cebrail tarlan gezdin mi? Dedi ya Resulallah gezdim. Ne durumda? Topraktan çıkmış ambele filizler adam kıymır baka. Dedi ya Cebrail yarattığım kullarını ana rahminden dünyaya çıkışı. Bir süre sonra daha gider yazarsan. Bir süre sonra daha gitti. Gezdi ki o buğda ambele bir karış kara yaprak olmuş. O ektiği. Rüzgar vurdukça böyle dalgalanır. Biraz durdu, şey etti. Ya Cebrail gezdim mi? Ya Resulallah gezdim. Dedi ne durumda? Dedi ya Resulallah sana ayandır, rüzgar vururam böyle insan kıymı yüzüne baka yeşil yaprak. Dedi ki yarattığım kulların 7-8 yaş arası. O. Ya Cebrail bir dönem daha gidersen, bir dönem daha gitti, gezdi ki tarlayı. Buğda başağı vermiş, ambele başak çıkmış az yukarıya. Ya Cebrail gezdim mi ya Resulallah gezdim. Ne durumda? Ya Resulallah sana ayandır. Yapraktan dışarıya ambuğa ter buğda başak vermiş. Dedi kullarımın 17-18 yaş arası. Ya Cebrail bir daha dönem gitti. Bir dönem daha gitti ki o buğdanın başağının başına bu kadar bir kızartı düşmüş. Yani buğda kızarmaya durmuş. Ya Cebrail gezdim mi ya Resulallah gezdim. Ne durumda? Bu durumda. Dedi kullarımın 40-45 yaş arası başına ağ düşmüş. Saçta. 40-45 yaş arası. Ya Cebrail bir dönemin daha var. Bir döneminde de gitti ki buğda bembeyaz olmuş.
Bembeyaz. Yetişmiş. Ya Cebrail gezdim mi ya Resulallah gezdim. Ne durumda ya Rabbi dedi. Gittim ki bembeyaz olmuş. Dedi ki kullarımın 70-75 arası bitmiş yaş. 75'inden sonra ya Resulallah ne yapayım dedi, git göl Adem'in borcunu götür ver, gerisini de toprağı böyle eş kuyla. O şeyini de sapını da böyle üstüne şey toprağı ver. Dedi ya Resulallah o ne gibi? Dedi kullarımın kabire girişi. O sap da kefinleri toprağı üstüne ver. Ben kulumu, kullarımı yaşattığımda bu, sona erdiği de bu.
Evet.
Ha, işte bizlerin bir 7 yaş arası var. Çocukluk devri, deli, dolu şey. Ondan sonra 15-17 yaşının arasına girer, aklını azıcık başına toplar, askerliğe gider, büyücünü, küçücüğünü bir şey tanımaya durur. Aha! 65 dedi mi? 45 dedi mi saç ağarır. Saçlarında ağarır, bil ki 45 yaşında. Ha, ondan sonra sona erer. Dünya böyle gelmiş, böyle gider.
Evet.
Yaşlarımızı da biz böyle reçberik. Ben şimdi tarla ektiğim zaman rahmetli bizim hocalarımız bunları anlatırdı. Okuduğumuz zaman tarlamı ektim mi bir hafta 10 gün sonra giderdim, filiz vermiş. Ama hocamın şeyi aklıma gelirdi ki Cebrail Aleyhisselam gelip gezdiği zaman dünya gelişi. Ondan sonra giderdik, bu da böyle olmuş. Bilirdim ki 7 yaş araları. Devletimiz bir ufak canlanmaya durdu. İşte öyle o yanı bu yanı köylücü. Malına muluna uğraştı. Ondan sonra sona erdik.
Evet.
Ne öyle?
Mart.
Eskiden kışlar biraz hakikat ağır idi. Ağır kış geçerdi. Vakit geldi mi Cenab-ı Allah bir vakit kurmuştur. Cumhuriyet Bayramı dedi mi bizim eski büyüklerimizin tarihi.
Cumhuriyet Bayramı dedi mi? Derdi babam ki oğlum ya Cumhuriyet'te kapatır ya Cumhuriyet'ten 15 gün sonra kapatır. Ha, arası böyle gider yani güzün karın yağması. Ha, karın kalkması da kardeş bizim bildiğimiz Mart'ın 15'i 20'si diyecek ki bizim memleketimizde kar kaka, ekin eçak, biçak. Cenab-ı Allah'ın işleri o zaman kışlar ağır idi. Böyle değil idi. Efendi nerede yakacak, nerede? Tezecinden, odundan, sobalarından. Hani selametlik Mustafa Bey vali geldi benim evime soba kurulu. Sobayla inanırdım o zaman. Ondan sonra oğullarım şey çektirdiler.
Doğalgaz.
Doğalgaz çektirdiler. Sobayı arayacağım.
Sen neredeysen sen?
Niye? Soba yanan da bu dizlerimi sobaya verdim mi sıcaktan rahat edir. Soğuk gelmir.
Muharebe
Ha. Ondan.
Tamam dur atayım getir Dilaver.
Dizlerim çok ağrır. Allah'ın verdiğine şükür. Bak ben siftahı anlattım. Cenab-ı Rabbil Alemin bir ayaklarıma yaşımdan şey, iradem de yerinde, gözümün ışığı da yerinde, Kur'an'ım da yerinde, namazım da yerinde. Ama ayak yok. Camiye akşam arabayla götürür torunum. Oradan teravih kıldıktan sonra da Allah razı olsun komşular. Orada taksileri olan o değil, ben arabayla götüreyim, ben o değil. Evime de arabayla götürürler.
Sizin zamanınızda çocukken Ramazanlar nasıl geçiyordu?
Çok iyi geçirdi de tabii rehberlik zamanında bir şey darlanırdı insanlar. Susuzluktan, sıcak işten, zordan o zamanlar bir şey darlanırdı. Şimdi havalar şey, işler rahat. O sıra hep kol gücü. Şimdi hep fen gücü. Her şey fenle. Ben bir tarlayı 10 gün atından koşu gidir sürürdüm. Hele takımım durur. Motorum var.
Hı hı.
Arabamız, taksimiz var.
Kaçtı.
Çatıda atın takımı, çiftim, dırmığım, hepsi duruyor korkumlarından uşaklarım şey edemirler oğlum.
<laughs> Atamıyor.
Ben ölene kadar direm duracaklar. O zaman atından 10 güne bir tarlaya ekirdik. Şimdi yarım saate gidir. Ama motor tohumu sepir. Ben peşin balından seperdim.
Alo.
Şimdi motor sepir. Şimdi yani dünya rahatlığı sorursan da şimdi rahat millet. Hep rahat. Benim babamı bir hafta mahpus ettiler Karne'de 41'de, 41 yılında. Babamın 5 nüfuzu var, 5 nüfuzlu karnesi var, cidireğime gelir.
Alo.
Bak, annem demiş ki misafirim var babama. Etçi 6-7 tane ekmek alasan. Gitmiş fırına işte. Fırıncı bakmış listeye, bunun 6 tane listesinde ekmek var veriyor. Babam diyor ki 2 tane daha ver, misafirimiz var. Ulan diyor şey yapma, al da çık git. Burada dedi tantana yapma. Babamınla dövüşürler, babam vurmuş, fırıncının burnunu kanatmış.
Hı.
Ama babamı mahpusa götürmüşler.
Kolilerden bulmuş.
Annem akşam belli babam gelir.
Bizim buraya koyan
Elo yok, haber alamıyor, kimse yok. Babamı mahpus ettiler bir hafta. Çıktıktan sonra geldi <laughs> ama ne yapacak bir hafta sonra. Bil alemin namazdan sonra babayla ana hakkını şey edir. Her türlü günahını affedir, babayla anayı, bir de yetim hakkı. Bunları ödeyeceksin.